Ay. Nesrin yola bak.
Ya aşkım ya. Çok güzel olmuşsun vallahi maşallah. Bugün çok güzel geçecek.
Ne çok güzel geçecek Nesrin. Alt tarafı lansmana gitmiyor muyuz yani? Bir iki fotoğraf çekileceğiz. Projemize çok güvendiğimizi söyleyeceğiz. Bitecek, gidecek. Öyle değil mi?
Öyle tabii canım. Bu kadarcık.
Yani yeni kıyafet almamız bile gereksizdi bence.
Ay yok artık Asya'cığım yani. Nazlı'nın gölgesinde mi kalacaksın? Kim bilir ne giyecek?
Ay hiç öyle bir yarışa giremem ben Nesrin. Hatta bu gece gelmesem daha iyi yani.
Olmaz. Allah Allah.
Nesrin.
Ay aşkım kusura bakma ya. Ben sana geri dönecektim, arayamadım.
Bakmam da sen şu akşam lansmanlara bir soksan beni. Büyük bir bomba varmış. Bir arkadaştan duydum. Yapımcı Selin özel haber yaptırıyormuş. Benim hesap takipçi kaybediyor bu ara. Bir hareket olur.
Nasıl özel bir e, haber bu?
<clears throat> Aşkım ben seni davetli listesine yazdırdım zaten de. Sen bir anlat bakayım. Neymiş bu olay?
İnanamıyorum ya. Planlara bak. Belliydi zaten bu apar topar yapılan lansmanın altından bir şey çıkacağı.
Lütfen sakin ol ya. Takma böyle şeyleri.
Ya nasıl sakin olayım Nesrin? Duymadın mı arkadaşının söylediklerini?
Duydum da zaten tahmin ediyorduk ya. P R için buralardan yürüyeceklerdi.
Ya P R için falan değil. O Selin'den her şey beklenir ya. Ben asıl ablama inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey kabul eder? Bu haber sadece bize değil ki herkese zarar verir yani.
Asya gözlerin dolmaya başladı bak yine. Hayır tamam bak akşama şiş şiş gözlerle gideceksin. Tamam üzülmek yok.
Ya ne lansmanı Nesrin, ben gelmek bile istemiyorum. İstemiyorum ya.
Asya'cığım. Asya gelmek istemiyorum ne demek? Gelmek zorundasın.
Neden? Selin'in özel sipariş ettiği Nazlı Tolga yakınlığını seyretmek için mi?
Aşkım bak sakın gelmemezlik yapma. Bana güven. Akşam çok güzel geçecek. Ayrıca o haberi yapmaya fırsatları bile olmayacak. Bak görürsün.
Sen neye bu kadar güvenip söylüyorsun ben anlamıyorum.
Tecrübeme diyelim. Tecrübeme. Elbisemi getiriyorum. Çok güzel. Hazırlanıyoruz. Çok güzel geçecek akşam. Bana güven. Al aşkım. Güzel güzel hazırlan şimdi tamam mı? Tolga'da görüşürüz hadi.
Tamam.
O güzel yüzün gülsün ama.
Anne. Ab. Ne bunu unutmuş.